Merhaba arkadaşlar ve Ekim ayının enflasyon rakamları açıklandı. Bu bize neyi gösteriyor? Enflasyon rakamlarını niye takip ediyoruz? Biliyorsunuz Ocak ayında hem asgari ücrete hem emekli maaşlarında enflasyon oranını dikkate alarak zam yapılacak arkadaşlar. Özellikle emekli maaşları son 6 aylık enflasyon dikkate alınarak zamlanıyordu biliyorsunuz. Tabii ki bu zamlar geçtiğimiz yıllarda %6-7 oranlarında kalmış olsa da son birkaç aydır gelen yüksek enflasyon oranları, tabii ki bu TÜİK'e bağlı bir rakam, gerçek enflasyon daha daha fazla, yüksek geldiği için emeklilerin alacağı Ocak zammı da şimdiden yükselmeye devam ediyor. Ekim ayının enflasyon rakamları açıklandı arkadaşlar. Buna göre toplamda bir yıllık enflasyon %20'ye dayandı. %19.89 oldu. Gerçekten bir rekor diyebiliriz. Yani son 20 yılın enflasyon rakamlarına bakarsak, yani AK Parti döneminin enflasyon rakamlarına bakarsak pek de bu rakamları yakalamamışız. %19.89 enflasyon rakamıyla daha önümüzde 2 aylık enflasyon rakamı açıklanacak ama %20'nin altına düşmeyecek gibi görünüyor. Emeklilere Ocak ayında geçtiğimiz 6 aylık dönemde gerçekleşen enflasyon oranına kadar zam yapılacağı için %10 ila 12 arasında bir zam şimdiden cepte diyebiliriz arkadaşlar. Neden 12 diyoruz? Çünkü 2021 yılının ilk 6 ayının enflasyonu bir nebze olsun daha düşüktü. İkinci 6 ayın enflasyonu daha yüksek gelecektir arkadaşlar. Hatırlarsınız Haziran ayında, Temmuz ayında emeklilere gelen zam %7-8 civarındaydı. Eğer %20'lik enflasyon oranı yıl sonunda gerçekleşirse emekliler bu Ocak ayında %12 civarında bir enflasyon zammı alabilecek. Seviniyor muyuz? Mutlu muyuz? Hayır değil. Enflasyon yükseldikçe insanların alım gücü düşmeye ne yazık ki devam ediyor. Bu şekilde devam ederse emeklilerin aldığı maaş zamları da birkaç ay içinde eriyecek. O yüzden insanların cebine giren pek de bir şey olmayacak arkadaşlar. Ama hani hep diyoruz, olası erken genel seçimler yakın. En düşük emekli maaşının 2000 lira yükseltilmesi gündemde. AK Parti asgari ücret, EYT, emekli maaşları konusunda adımlar atacak gibi görünüyor. Sadece enflasyon oranlarına bakarak emekliye zam yapmak pek mantıklı değil. Umuyoruz emekliye maaş zamlarında sadece enflasyon oranlarına bakılmaz. Umuyoruz olası erken genel seçimler öncesinde Emekli maaşlarında daha iyi bir düzenleme yapılır arkadaşlar. Biz de kanalımızda müjde olarak sizlerle paylaşırız. Siz yeni gelen enflasyon rakamları hakkında ne düşünüyorsunuz? Emekliye ne kadar zam yapılmalı? Aşağıdaki yorum bölümünde bizimle paylaşmanızı bekliyoruz.